Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle üniversitede fizik 1 dersinin önemli konularından birisi olan dinamik konusuna değineceğiz. Daha önce sizlerle beraber vektörleri bir boyutta ve iki boyutta hareketi incelemiş. Ardından bunlarla ilgili vizelere yönelik bir soru çözüm videosu çekmiştim. Bu videoda sizlerden gelen istekler üzerine dinamik konusunu anlatacağız. Dinamik konusu da kuvvet ve harekete dahil olan bir konudur arkadaşlar. İlk olarak sizlere bu videoda gereksiz bilgi vermeyeceğimi belirteyim. Yani sadece vizede karşınıza çıkabilecek hususlara değineceğiz. Öncelikle eylemsizlik prensibiyle başlayalım. Hemen şöyle kalemimizi alalım arkadaşlar. Evet. Ve ilk olarak eylemsizlik ve bir de kalemin rengini değiştirirsek çok güzel olacak. Evet, ilk olarak şöyle yazalım. Birinci olarak eylemsizlik prensibinden sizlere bahsedeceğiz. Eylemsizlik prensibinin tanımını size söyleyeceğim ama ezberlemenize gerek yok. Asla sorulmayacak bir bilgidir. Tanımlı arkadaşlar, bir cisme etki eden net kuvvet sıfır ise, net kuvvet sıfır. Bakın burada en önemli kısım net kuvvetin sıfır olması. Onu da buraya yazalım. F net sıfırsa cisim eylemsizdir diyebiliriz. Peki cismin F neti sıfır ne demek? İlk olarak bir cisim çizelim arkadaşlar. Bu cismin ilk hızı sıfırsa bu cismin F neti sıfırdır diyebiliriz. Yani cisim duruyordur diyebiliriz. Duruyorsa eylemsizdir. Ama sırf duruyor diye düşünmeyin. Örneğin cismin arkadaşlarım ilk hızı da olabilir. Örneğin V eşittir 5 metre bölü saniye hızla giden bir cisim düşünün. Bu cisim yol boyunca hızını hiç değiştirmeyip yine 5 ile gitmeye devam ederse yine bu cismin hızının 0 olduğunu, yani hızının 5 olduğunu fakat F net'in 0 olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü neden F net 0 arkadaşlar? Bunu şimdi sizlere formülle açıklayalım. Bakın F net demek, hemen yazalım. Zaten bu formülü çoğunuz biliyordur. F net demek M çarpı A demektir görüldüğü gibi. Burada zaten bakın A'yı bir inceleyelim arkadaşlar. A hızdaki değişimdir. Ama biz bunlarda hızı ya sıfır aldık ya da hızı sabit aldık. Yani hızda bir değişim olmadı. O yüzden formül tamamen gidiyor arkadaşlar. F net eşittir 0 olarak kalıyor. Şöyle yazalım. Evet, görüldüğü gibi arkadaşlar F net eşittir 0 olarak kalıyor. Dolayısıyla cismin bu durumlarda eylemsizlik prensibine sahip olduğunu söyleyebiliriz. İkinci olarak sevgili arkadaşlar temel prensip var. Onu da şöyle bir açıklayalım. Temel prensibi.
Temel prensibin tanımı arkadaşlar, dengelenmiş sabit bir kuvvetin eksenindeki bir cisme kuvvetin etki ettiği zaman, bakın böyle okuyunca sizlere de çok karışık falan gelebiliyor ama kısacası temel prensibin F eşittir ma formülü olduğunu söyleyebiliriz. Bunu zaten siz kitaplarda falan da görebilirsiniz. Şimdi biraz farklı renkli bir kalem alalım. Burada F'in biz ne olduğunu söyleyebiliriz. F arkadaşlar kuvvet demektir. M eşittir kütle demektir. Yazalım. A da ivme anlamına gelmektedir. Bunları zaten bildiğinizi düşünüyorum. Evet, hemen bir tane şöyle bir cisim çizelim arkadaşlar. Cismimiz x ekseni boyunca olsun ve buna bir F kuvveti uygulansın. Cismin kütlesine M diyelim. Evet, görüyorsunuz bu şekilde sizlere verilecektir arkadaşlar. Görüldüğü gibi x ekseninde hareket yapıyor cismimiz. Bir sonraki bölümlerde eğik düzlem veya makara sistemleri gibi şeylerden de bahsedeceğiz. Tabi üniversitede makara sistemleri o kadar çok da detaylı değil lisedeki gibi arkadaşlar. Dinamiğin temel bağıntısına göre şöyle sorular gelebilir karşınıza. Hemen kalemi değiştirelim. Şimdi F eşittir MA'yı bir kez daha yazalım. F eşittir MA. Evet, çok özür diliyorum arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. F eşittir MA diyebilir bize. Ardından bakın burada diyebilir ki ivmeyi azaltırsak F nasıl değişir? Dolayısıyla ivmeyi azaltırsak arkadaşlar tabii ki de ne olacaktır? Dolayısıyla F de azalacaktır. Bu basit. F'i azaltırsak ne olur diye sorabilir. Bakın mantıklı düşünün. F'i azaltırsak ne olur? Şimdi M değişmez arkadaşlar. M sabittir. Bakın M sabit olduğu için tire koyuyorum. Dolayısıyla ivme de azalacaktır. Biraz basit arkadaşlar. O yüzden anlatırken bile sizin de kombinize gidiyordur bu sorular. M değişir mi? Hayır. M değişmez arkadaşlar. Bunun grafiğini de çizebilirsiniz. Net kuvvet ivme grafiğini de. Dolayısıyla net kuvvet ivme grafiğinde şöyle olduğunu söyleyebiliriz. Yine hız zaman grafiği arkadaşlar. Hız nasıldır? Mesela diyelim böyle bir şey olsun arkadaşlar. Görüldüğü gibi cismimizin zamanla hızının arttığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla cismin ivmesi artıyor anlamına gelir. Cismin ivmesi artıyorsa F de artıyordur diyebiliriz. Evet, şimdi edelim. Bu sayfayı arkadaşlar şöyle bir güzel ya da silmeden direkt şey yapalım. Yeni bir tane daha sayfa açalım. Tamamdır. Şimdi kalemimiz yazıyor mu? Yazıyor. Güzel. Hemen beyaz rengimizi alalım. Yavaş yavaş tablete alışmaya çalışıyorum. Umarım daha da hızlanacağım. Evet, bunlardan bahsettik. 3 olarak arkadaşlar etki tepki prensibinden bahsedeceğiz. Direkt şuraya Newton'un önemli kurallarından birisi olan dinamiğin etki tepki prensibinden bahsedelim. Etki Tepki, evet çok kötü yazdım gerçekten ama siz zaten konuşmamdan anlıyorsunuz. Evet, şu da K olsun. Etki tepki prensibinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Etki tepki prensibini yaparken hemen şöyle bir tane cisim ele alalım. Bu cismi inceleyelim. Bu cismin aşağıya doğru bir ağırlığı vardır ve biz ağırlığı G harfiyle gösteririz. Cismin temas yüzeyi vardır arkadaşlar. Bu cismin temas yüzeyine göre yerde cisme bir tepki kuvveti uygular. Çünkü o ona etki kuvveti uyguluyor ağırlığıyla. Yerde cisme bir tepki kuvveti uygular. Dolayısıyla tepki kuvvetini de yukarıya doğru N olarak gösterebiliriz. Şöyle bir şey vardır arkadaşlar. Bunların birbirini sıfırlaması lazım. Hemen yazalım. Evet, programa bakalım. Evet, kaydediyor. G artı N'nin sıfır olması lazım cisim dengede ise. Dolayısıyla N'yi karşı tarafa atarsanız eksi N'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Her cismin gösterebileceği maksimum bir tepki kuvveti vardır arkadaşlar. Uygulanan etki kuvveti o cismin gösterebileceği maksimum tepkiden büyük olamaz demiş kitap. Evet, gerçekten de öyle. Zaten burada eşit olduğunu söylemiştik dengede ise. Ve şimdi arkadaşlar yasaları işledik. Şimdi sizler için sürtünme kuvvetini artık geçebiliriz. Şöyle sürtünme kuvveti yazalım ve farklı renkli bir kalemimizi elimize alalım. Evet, sürtünme kuvveti. Tamamdır. Şimdi ne renk seçelim? Şöyle kırmızı olsun. Evet, sürtünme kuvveti kısaca Fs ile gösterilir. Bu F'i küçük de yazıyorlar. Fs yani sürtünme kuvveti şeklinde gösterilir. Sürtünme kuvvetinin formülü zaten liseden de biliyorsunuzdur. K çarpı N şeklinde gösterilir. Sürtünme kuvvetinin formülü K çarpı N şeklinde gösterilir. Arkadaşlar N demek mg demektir. Bunu unutmayın. N demek mg demektir. Yani neden? Cismin ağırlığına eşit olduğunu zaten söylemiştik. Dolayısıyla N eşittir mg olarak alabilirsiniz. Yani kısacası siz şunu ezberleyin. F sürtünme kuvveti eşittir K çarpı mg. Evet, işte bu kavramlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Kalemimizi değiştirelim şöyle. K demek arkadaşlar, K demek sürtünme katsayısı demektir. Bakın, sürtünme katsayısı. Bunu bazı hocalarınız İngilizce isimleriyle, Latince isimleriyle falan anlatıyor ama biz Türk olduğumuz için sürtünme katsayısı olarak alıyoruz. Burada cismin M demek kütlesidir arkadaşlar. Kütle. G demek de yer çekimi ivmesidir ki biz üniversite müfredatında G eşittir yer çekimini 9,80 olarak alıyoruz. Bunu da zaten sizler de artık biliyorsunuzdur. 9,80 olarak alıyoruz. Yani siz F sürtünme K çarpı mg formülünü mutlaka bilmelisiniz.
Şimdi sayfayı bir kez daha yineleyelim çünkü resim çok karıştı. Şöyle hemen açalım. Evet, şimdi sizlere bahsetmek istediğim sürtünme kuvvetinin yönü ne tarafa doğrudur, cismin hareketine ters midir falan gibi bahsedeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir tane biz düzlemimizi çizelim. Evet, bir tane cismimiz olsun. Bu cisim arkadaşlar sağ tarafa doğru bir F kuvveti uygulansın. F kuvveti uygulanıyorsa arkadaşlar cisim sağ tarafa gidecektir. Fakat eğer zeminde, hatta şöyle tırtıklı gösterilir, bir sürtünme kuvveti varsa sürtünme kuvveti de arkadaşlar şöyle aşağıdan ters tarafa doğru, F sürtünmede ters tarafa doğru etki yapacaktır. Cismin hareketine ters yönde olacaktır. Bakın öncelikle siz eğik düzlem verirsin, makara verirsin. Makara sürtünme zaten yani imkansız bir sürtünmesi falan, onu sormazlar. Verirsin, her zaman yönü düşürün, sürtünme kuvvetini ters alın. Ve diğer kuvvetleri göstermeden önce arkadaşlar şu bilgiden de bahsedelim. Bir tane eğik düzlemimiz olsun. Şöyle uzatalım. Burada da bir tane cismimiz olsun. Şimdi bu cisim aşağıya doğru hareket ediyorsa arkadaşlar bu cismin sürtünme kuvveti yukarı doğrudur. Ama bakın bir tane daha şekil çizmek istiyorum sizlere. Şöyle çizelim. Diyelim yukarıdan çekiyoruz arkadaşlar. Olmayacak bir şey değil. Yukarıdan çekilebilir cisim. O zaman sürtünme kuvveti arkadaşlar bunun yukarı çıkmasını engellemeye çalışacaktır. Yani yokuşta nasıl yukarıya çıkarken zorlanıyorsunuz? Aslında inerken de arkadaşlar inmenizi istemeyen bir sürtünme kuvveti vardır ama yokuş dik olduğundan dolayı tabii ki de inerken bunu pek fazla hissetmiyorsunuz. Neyse, şimdiki anlatacağımız şey arkadaşlar şuradaki kuvvetleri bir daha göstermek istiyorum. Evet, cismin aşağıya doğru bir G ağırlığı ve N tepki kuvvetinin olduğunu söyleyebiliriz. Ne demiştik? Fs demiştik arkadaşlar. Sürtünme kuvveti demiştik. K çarpı N veya F sürtünme kuvveti eşittir K çarpı mg şeklinde sizlere aktarmıştık. Burada K sabitidir arkadaşlar. Yani K sabit bir sayıdır. Zaten soruda sizlere verilir. Parlak ve pürüzsüz yüzeylerin sürtünme katsayısı azdır arkadaşlar. Bunlar da ekstra bilgiler. Şimdi sizlere birazcık daha zorlaştıralım arkadaşlar. Yani zorlaştırmak demek de aslında çok da bir şey yapmıyoruz. Şu an dediğim gibi daha sonra soru çözüm videosunda vize ayarında soruları çözeceğiz ama öncelikle sizlere konuyu anlatmak görevimiz tabii ki de. Şöyle cisimleri çizelim. Evet, o kadar kötü çiziyoruz ki neyse, sağlık olsun. Ardından şuraya da çizelim. 3 tane cisim çizeceğiz çünkü.
Şuraya da çizelim. Bu bir soru değil arkadaşlar. Dediğim gibi soruları ben soru çözüm videosunda çözmeyi tercih ediyorum. Şimdi bakın bu cismin aşağıya doğru bir G ağırlığı olsun. Vizelerde bunları gösterirseniz hocalarınız tarafından yine de puan kaparsınız arkadaşlar. Ardından N tepki kuvveti vardır yukarıya doğru. Tamam, bu basit. Peki yine arkadaşlar bu sefer cismin ağırlığı aşağıya doğru. N tepki kuvveti yukarıya doğru. Ama bir de diyelim bu cismi aşağıya doğru bastırıyoruz arkadaşlar F kuvvetiyle. O zaman aşağı yönde bakanları yazalım. Aşağı yönde bakanları yazalım. F artı G eşittir N'dir. Yine aynı şekilde bu tarafta bir cismin aşağıya doğru G, şöyle tepki kuvveti N olsun ve bu sefer de F kuvvetiyle yukarıya doğru çekelim. O zaman yukarıya doğru bakanlar F artı N eşittir G olduğunu söyleyebiliriz. Bunun dışında kosinüs bileşeniyle falan atılıyor arkadaşlar. Onun hakkında da size özel bir bilgi vermek istiyorum. Şöyle hemen kırmızı rengimizi seçelim. Bakın şöyle bir şekil çizelim. Nasıl çizsek? Evet, şöyle olsun arkadaşlar. Şurada bakın nokta koyduğum yerde bir açı olsun. Siz bunun yatay bileşenine yakın olan taraf kosinüstür. Uzak bileşenini de sinüs derseniz arkadaşlar yukarı yönlü atışta dolayısıyla, yani yukarı doğru atış değil ağırlığıyla kıyaslarsak aşağıya doğru G olduğunu söyleyebilirim. Atışı yanlış dedim. Yukarıya doğru da N tepki kuvveti vardı. Ve yukarıya doğru cismin F çarpı sinüs bileşeni vardır. Yukarıya doğru F çarpı sinüs. Artık direkt F almıyorsunuz. F çarpı sinüs alıyorsunuz. Peki aynı şekilde sürtünme içinde arkadaşlar. Sürtünme içinde bakın cismin bu tarafında doğru F çarpı kosinüs alfa bileşeni vardır. Bu arkadaşlar F çarpı kosinüs alfa bileşeni net kuvvettir. Sürtünme ise bunun tersi sol yöndedir. O da F ile bulunur. F çarpı K çarpı mg ile bulunur. K çarpı mg ile bulunur. Orada da arkadaşlar sinüs yine bir işe yarıyor. Soru çözüm videosunda zaten bunları da sizlere aktaracağım. Vizede lisedeki gibi şeyler sormuyorlar arkadaşlar. Örneğin cisim ters çevrilirse falan filan nasıl değişir gibi sorular sorulmuyor.